Efendim, Şehri Gündem programı olarak çekimlerimize Ankara'da kaldığı yerden devam ediyoruz. Bugün ARTIBEL belgelendirmeye konuk olduk. Yanımda Genel Müdür Necla Hanım var. Önce kendisini bir tanıyalım. Necla Hanım, programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, siz de Ankara'mıza ve şirketimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Necla Temeltaş, öğrenimimi Ankara'da tamamladım. Üç çocuk annesiyim. Yaklaşık olarak on yıla yakındır bu sektördeyim. Rahmetli eşim ve şirketimizin kurucu genel müdürü Tayfun Temeltaş'ı yakın zamanda ülkemizde yaşanan salgın nedeniyle kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Eşimin vefatından sonra şirketimizin genel müdürlük görevini ben devraldım.
Ee, başınız sağ olsun. Peki Necla Hanım, kuruluş aşamasından bahsedebilir misiniz?
iki bin beş yılında uluslararası arenada ülkemizi temsil eden yerli ve milli bir uygunluk değerlendirme kuruluşu misyonuyla kurulmuştur. iki bin altı yılında teknik ve fiziki altyapı çalışmalarını tamamlayıp akreditasyon çalışmalarına başlamıştır. Her gün güncellenen gelişim planı kapsamında müşteri beklentilerini, yasal şartlar ve pazar dikkate alınarak sürekli yeni akreditasyon konularına yönelmiştir. Ayrıca iki bin dokuz yılı itibariyle ilk olarak I S O on yedi bin yirmi bir Yönetim Sistemi Belgelendirme, takip eden yıllarda I S O on yedi bin yirmi Muayene Periyodik Kontroller ve son olarak I S O on yedi bin altmış beş Ürün Belgelendirme alanlarında çalışmalarını tamamlayıp akredite kuruluşlar arasında yerini almıştır. Şu anda gelmiş olduğu seviyeye ulaşmanın sağlam bir strateji temelinde sabır ve azim ile çalışarak gelinebileceğinin bilinciyle faaliyetlerimize devam etmekteyiz.
Hı hı. Peki Necla Hanım, sunmuş olduğunuz ürün hizmetlerinden bahsedebilir misiniz?
Yönetim sistemi belgelendirme, ürün belgelendirme ve muayene periyodik kontroller alanlarında uygunluk değerlendirme hizmeti vermektedir. Bu alanları açacak olursak, akredite olarak I S O dokuz bin bir Kalite Yönetim Sistemi, I S O on dört bin bir Çevre Yönetim Sistemi, I S O yirmi iki bin Gıda Güvenliği ve I S O yirmi yedi bin bir Bilgi Güvenliği Yönetim Sistemleri ile diğer yeterli olduğumuz yönetim sistemleri, örneğin I S O kırk beş bin bir İş Sağlığı ve Güvenliği Yönetim Sistemi gibi standartlarda belgelendirme hizmetleri veriyoruz. Ürün belgelendirme alanında ise iki bin yedi yüz kırk iki onaylanmış kuruluş kimlik numaramız ile Avrupa Birliği Komisyonu resmi gazetesinde yayınlanan iki bin altı A T Makine Emniyet Yönetmeliği, iki bin on dört otuz üç A B Asansör Yönetmeliği ve üç yüz beş iki bin on bir A B Yapı Malzemeleri Yönetmeliği kapsamında belgelendirme hizmeti veriyoruz. Ayrıca yaklaşık on yıldır İTÜ Denizcilik Fakültesi ile tehlikeli maddelerin karayolu taşımacılığına yönelik U N belgelendirme çalışmalarımız devam etmektedir. Muayene, periyodik kontroller alanında ise Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın yetkilendirilmesiyle asansör periyodik kontrolleri, kaldırma iletme ekipmanları, basınçlı kaplar, yangın tesisatı, elektriksel teknik ölçümler, kaynaklı imalat sektörüne N D T kontrolleri ile kaynak yöntem değerlendirme ve onayı hizmetleri vermekteyiz. Bunlara ek olarak iş ekipmanlarının kullanımında sağlık, güvenlik şartları yönetmeliğine göre yönetmelikte belirtilen diğer periyodik kontrolleri uzman kadromuz ile gerçekleştirmekteyiz.
Hangi sektörlere yönelik belgelendirme hizmetleri sunmaktasınız?
Genel olarak e, öncelikle otomotiv, savunma sanayi, kaynaklı ve endüstriyel imalat sanayi, gıda, tarım, inşaat, mühendislik, maden ve çevre ile perakende sektörleri ağırlıklı olmak üzere farklı akreditasyonlarında tamamına hizmet vermekteyiz.
Peki Necla Hanım, belgelendirmenin öneminden bahsedebilir misiniz?
Belgelendirme, proses, ürün, hizmetin belirlenmiş şartlara uyduğu güvencesini ilgili tüm taraflara vermek amacını taşımaktadır. Yetkin ve bağımsız bir üçüncü taraf tarafından yapılacak değerlendirme sonucunda kamuda oluşturulacak güven unsuru belgelendirmenin değerini ortaya koymaktadır. Belgelendirmenin önemi ise yürütülen hizmet, proses, ürün ve süreçlerinin ulusal ve uluslararası referans kriterlerine uygunluğunun değerlendirilmesi, bu süreçlerin alınan kriterlere uygunluğunun tescil edilmesi ve taraflara güvence verilmesidir. Bu bağlamda paydaşlarımızın ve müşterilerimizin önemsemesi gereken en temel konu akreditasyon ve akredite belgelendirmedir.
Necla Hanım, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı size çok teşekkür ediyorum. Röportajımı sonlandırmadan önce değerli izleyenlere son olarak neler söylemek istersiniz?
Geçmişten bugüne doğrudan veya dolaylı olarak yaklaşık yüze yakın personel istihdamı ile ulusal ve uluslararası saygınlık kazanmış bir uygunluk değerlendirme kuruluşu olduğumuzu görmek gurur verici olup bu gurur tüm ülkemizindir. ARTIBEL emin adımlarla sürekli gelişerek büyüyecek, ülkemize kalkınması için bitmeyen enerjisiyle çalışmaya devam edecektir. Hedeflerimiz ışığında daha fazla istihdam olanağı oluşturarak, ülke ekonomisinin gelişimine katkı sağlayarak ve geleceğe değer katmak sloganıyla büyümeye devam edeceğiz. Bu gurur başta rahmetli eşim Tayfun Temeltaş olmak üzere büyümeye devam eden tüm ARTIBEL ailesinindir.
Necla Hanım, teşekkür ediyorum tekrardan ve başarılarınızın devamını diliyorum.
Rica ederim. Bizler çok teşekkür ederiz showtürk ailesine. Bizlere bu fırsatı sunduğunuz için, geldiğiniz için çok teşekkürler.
Rica ederim. Rica ederim. Ne demek. Necla Hanım, çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Efendim, çekimlerimiz Ankara'da kaldığı yerden devam edecek.